Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mart ayı ilk kolimi sizlerle açıyorum. Bu koli direktör, altın direktör ve üzerine gelen özel bir paket. Şirketimiz bu paketleri biz liderlere bilhassa yeni çıkan ürünler olarak gönderiyor ki üyelerimize yeni çıkan ürünleri tanıyıp tanıtabilelim diye. Şöyle faturamızı görüyorsunuz. Tamamen Mart ayının yeni ürünlerini barındıran bir paket. Bu ıslak mendilimiz temizlik grubumuza yeni katılan bir ürünümüz. Bu ürün bilhassa çalışan bayanların işini çok kolaylaştıracak. 16 parçadan oluşuyor. Limon içerikli gördüğünüz gibi. Bilhassa moplara pratik bir şekilde takılıp bir kullanımlık kullanıp atılabilir. Yıkamayı, sıkmayı gerektirmeyen pratik bir temizlik ürünü olarak karşımızda, hayatımızı kolaylaştıracak bir temizlik ürünü denilebilir. Gene Mr. Wipes ailesine yeni bir ürünümüz katıldı. Bu ıslak mendilimizde gene her daim yanımızda kurtarıcımız olacak. Araçta ya da çantamızda taşıyabileceğimiz ayakkabı temizlemek için özel üretilmiş bir ıslak mendildir. Normal ıslak mendillerle ayakkabılarınızı temizlediğinizde iz bırakabilir, bulanık bir sonuç verebilir ve deriye zarar verebilir. Bu ürünümüz özel olarak deri ayakkabılara da zarar vermeyecek şekilde tasarlanmıştır. Ve yeni diş macunlarımız şöyle Doktor Cevdet Tuna'nın özel formülü diş macunlarımız bu ay aramıza katıldı biliyorsunuz. 3 yeni diş macunumuz. Bunlar şu anda tam boylarıyla satışta. 112 milimlik boylarıyla satışta. Bunlar bize bu şekilde deneme boyları şeklinde gönderildi. 25 gramlık özel deneme boyu şeklinde. Özel kutusunda geldi. Bizler deneyelim ve fikirlerimizi sizlerle paylaşabilelim diye. Gene bir yeni ıslak mendilimiz. Makyaj çıkarmak için yanımızda gene çantamızda bulundurabileceğimiz özel, bakın kimyasaldan uzak, alkol, paraben bulundurmayan ve alerjik testlerden geçmiş olan bir makyaj temizleme mendilimiz de yeni ürün gruplarımıza eklenmiş bulunmakta. Ve VFX Pro bazımızı zaten biliyoruz. Bazımız harikaydı. Bu bazımıza yeni bir bazımız eklendi. Bu bazımızın özelliği de ışıldar bir baz olması, ışıltı içermesi. Son günlerde artık makyaj trendlerinde ışıldamak çok moda. Highlighter sonucu verecek bir makyaj bazıdır kendisi. Highlighter gibi bir ışıltıya sahiptir simden ziyade. Ve bu ayın bomba ürünü arkadaşlar. Sinan Tuna bol bol tanıttı bu ürünümüzü bu ay.
Migren rolonu diye daha kendisi gelmeden adı biliyorsunuz konuldu ürünümüzün. Bu gene ağrı kesici ürün gruplarımıza pratik olarak gene çantalardan eksik etmek istemeyeceğimiz bir ürün olarak karşımızda. Öncelikle ambalajını ben çok sevdim. Özel ahşap kutuda olması zaten burada doğallığı vurgulayan ve kendinizi özel hissettirecek bir dokuyla sizi karşılıyor. Bu şekilde açtığımızda da ortaya çıkan rolonsu bir tabaka var. Dokunduğumda sanki tuz, hani taş şeklinde tuzlar olur ya, ona benzer. Kokladığımda da yoğun bir nane yağı kendini hissettiriyor. Bilhassa migren nöbetleri yaşayan kişiler için alın bölgesine, şakaklara uygulandığında 3 dakikada rahatlattığını deneyenlerden duyduk. Bakalım biz de deneyip kullanacağız. Migrenim yok ama eşim çok sık baş ağrısı yaşıyor. Denediğimizde sizlerle sonucunu paylaşıyor olacağım. Ve aydınlatıcı serimiz kendini tamamladı. Farmasinin en çok satan aydınlatıcı serisi biliyorsunuz sabun ve kremden oluşmaktaydı. Ancak ihtiyaç oluyordu ve biz bunun için Aynı Sefa'nın toniğini ya da Aynı Sefa'nın temizleme jelini öneriyorduk. Artık buna gerek kalmadı. Koyu lekeler için diye yeni bir isimle beyazlatıcı serimiz karşımızda. Şu şekilde bu peelingi, ürünün temizleme ürünü. Peeling cilt lekelerinde çok önemli bir rol oynar. Çünkü ölü deriyi soyarsak yenisi gelecektir ve lekeler ölü deriyle çok daha hızlı bir şekilde atılacaktır. Sonrasında mutlaka cildinizi toniklemeniz gerekiyor. Cilt toniği bakımda çok önemlidir. Pamuğa döküldükten sonra cilt lekelerinin üzerine nasıl bir duvarda bir halıda leke çıkarırken ısrarcı bir şekilde siliyorsak bu tonikle de cilt lekelerimizi pamuğa döküp ısrarcı bir şekilde silmemiz gerekmekte. Ve yoğun lekelerde serumumuz önerilmekte. Serumumuzun şişesini de görün şöyle. Yoğun bakım, özel bakım içerecek serumumuz. Bakın şu şekilde özel damlatma aparatıyla birlikte. Bunu da temizlik sonrasında cildinizdeki yoğun lekeli bölgelerinize uygulamanız önerilir. Ve aydınlatıcı, beyazlatıcı serilerimizde en çok istenen göz çevresindeki koyu halkalardı ve göz çevresine aydınlatıcı kremleri çok da dokunduramıyorduk. Çünkü tahriş edebiliyor. O bölgeler çok hassas ve bunun için de göz çevreniz için de özel olarak artık aydınlatıcı kremimiz üretilmiş bulunmakta. Bu da göz çevresindeki koyu lekeler için kullanılabilecek. Sabunumuz aynı şekilde aydınlatıcı serimizin sabunu. Ambalajı değişti sadece ve bu da gene aydınlatıcı kremimiz olarak karşımızda. Serimiz tamamlandı, muhteşem oldu. Bir de Bubble ailemize yeni iki ürünümüz katıldı.
Bunlar üçü bir arada dediğimiz duş jeli, şampuan ve aynı zamanda banyo köpüğü olarak kullandığımız ürünler. Ben bunların kokularını dün sponsorumun paketi benden önce geldi, gördüm, kokladım. Çok beğendim. Gene portakal çiçeği kokusu kendini meyveli tatlı bir koku olarak göstermekte. Beyaz Zambak Bahçesi de daha botanik, daha sizi bir nasıl diyeyim, bir yeşillik kokusu, bir ot kokusu, natürelliğini çok hissettiren bir koku olarak ben bunu daha çok beğendim. Çünkü şekerli kokuları çok sevemiyorum. Ve Rüya. Rüya yeni parfümümüz biliyorsunuz, karşımızda. Gerçekten Rüya'nın kokusunu çok sevdim. Geçen defa numunesi patlamıştı kutuda ve o koku günlerce evde sürdü. Kokusu çok kalıcı ve kesinlikle hem kadınsı hem çiçeksi kokuları seven, hem hafif hem iddialı olsun diyenlere tavsiye edebileceğimiz bir koku. Ve Aga Reversit serimizin şöyle yeni bir sunumu çıktı. Neden? Genelde bu botoks kremi dediğimiz kutu biraz maliyetli bulunabiliyor. Bir önden deneseydim, bir görseydim denilebiliyor. O yüzden böyle karşımızda deneme şasetleriyle 10 şaset ve göz kremimizle birlikte bu ay katalogda böyle özel kutusuyla karşınızda satışa sunulmuştur. Çok da güzel, çok da şık duruyor. Bu da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için şirketimizin sanırım bize gönderdiği küçük bir makyaj çantası. Çok hoş görünüyor. Ve karşımızda gördüğünüz gibi Nisan kataloğumuz. Bakalım Nisan'da bizi neler bekliyor ama bunun için daha çok vakit var. Çünkü önümüzde koskoca bir Mart ayı var. Odaklanmamız gereken. Mart ayı hepimize bereketli olsun arkadaşlar. Sesim yorgun, kusura bakmayın. Evimde tadilat var ama bu koliyi sizlerle paylaşmadan edemedim. O yüzden bu yorgun halimle video çektim. Sesim kötü. Bu konuda eleştirmeyin lütfen. Amacım sizlere bu yeni ürünleri bir an önce tanıtmak ve faydalı olmak. Ne diyoruz her zamanki gibi? Farmasiyle kalın, sağlıkla kalın, bizi izlemeye devam edin. Üyelik için bana ulaşabilirsiniz. Videonun altında telefon numaramı bırakıyorum. Görüşmek üzere.